Bodrum'da meydana gelen motosiklet kazasında bir kişi hafif şekilde yaralandı.
Abi senden ricam şu kaskı motor.
Edinilen bilgiye göre Kıbrıs Şehitleri Caddesi Jandarma Kavşağı istikametinde Engin Çokey'in kullandığı kırk sekiz E L beş yüz yedi plakalı motosiklet, sürücüsünün iddiasına göre jandarma kavşağında sola sinyal verdikten sonra dönmeyip yeniden yola devam eden otomobile çarpmamak için motosikletini devirdi.
Diz mi döndü? Sol bacak açık ben şey gideceğim, hastaneye gideceğim. Başka yerde bir şey var mı?
Kazada motosiklet sürücüsü bir süre yolda sürüklendikten sonra koluna ve bacağına aldığı darbelerle yaralandı. Kazanın ardından motosikletini yoldan çeken sürücü sağlık ekiplerine yaralı olduğu bilgisini verdi. Kısa sürede bölgeye ulaşan ekipler yaralı sürücüye olay yerinde yaptıkları ilk müdahalenin ardından sedye ile ambulansa alarak Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Yaralının hayati tehlikesinin bulunmadığı, tedavisinin ise sürdüğü öğrenildi. Öte yandan kazayı gören çevredeki bazı vatandaşlarsa motosiklet sürücüsünün yoğun trafikte daha büyük bir kazaya maruz kalabileceğini belirterek kazayı ucuz atlattığını ifade ettiler. Kazanın ardından bölgeye gelen polis ekipleri de kazayla ilgili bölgede inceleme yaparak motosikleti çekici yardımıyla bölgeden kaldırdı.